Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız dostlar? Keyifler, sağlıklar umuyorum yerindedir, güzeldir kardeşlerim. Bugün arkadaşlar yeni sezon M üç sezonumuzun ücretsiz rank ödülleri ve Royal Pass birden elliye kadar kesinleşmiş haritası belli oldu kardeşlerim. Bugün sizlerle onlara bakacağız. Bedava sadece rank kasarak hangi ödülleri alabiliyorsunuz? Royal Pass açarsanız şayet hangi ödülleri alacaksınız ki bir önceki videoda Royal Pass çekilişimiz var. Halen görmemiş kardeşlerim varsa hemen şöyle sağ tarafa kartını da bırakıyorum. Link çıkacak. Açıklama kısmında da var ya da bir önceki videoya giderek Royal Pass çekilişine de katılabilirsiniz. Royal Pass'ta hangi ödüller var? Bugün sizlerle teker teker onlara bakacağız kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Detaylara bakalım sizlerle ama öncesinde şöyle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videoya like ve yorum atarak bana destek olursanız çok sevinirim kardeşlerim. Teşekkür ediyorum şimdiden her şey için. Hadi ne yapalım o zaman, başlayalım. Öncesinde arkadaşlar rank ödüllerimize bakalım. Ücretsiz bir şekilde sadece rank kasarak aldığımız kostüm ve silah kaplamaları. Ücretsiz alacağımız ödüllerde arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir set var. Çok güzel yapmışlar seti. Zaten Royal Pass'tan da göreceksiniz, cıvıl cıvıl böyle rengarenk bir sezon oluyor. Bu seti alıyoruz arkadaşlar. Bu Groza kaplamasını alacağız. Daha sonrasındaki as paraşütümüz arkadaşlar. As paraşütü bu şekilde. Bu da alacağımız Fatih çerçevesi arkadaşlar. Ödüller bu şekilde. Gerçekten rank ödülleri çok güzel. Groza kaplamamız var. Güzel bir setimiz var. Aşçı seti. Zaten yeni Royal Pass sezonunda arkadaşlar Şef'in Spesiyali sezonu. Sezonun adı Şef'in Spesiyali. Ona da uygun hediyeler yap hediyeler vermişler rank ödüllerinde. Bakalım şimdi Royal Pass'ımızda neler var arkadaşlar. Royal Pass da yine bu şekilde cıvıl cıvıl, gerçekten çok güzel hediyeleri var. Fragmanımızı izlediniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel hediyeler var. Şimdi bunlara detaylı bir şekilde bakalım. Birinci levelde arkadaşlar bu Q B S kaplamasını veriyor bize. Artı bir tane de kostüm. İlk levelde aldığımız zaten kostümleri biliyorsunuz. İlk levelde o fragmanda gördüğünüz setlerden birincisini alıyoruz arkadaşlar bu şekilde.
İlk levelde gerçekten çok güzel iki tane hediye var. Üçüncü levele geçtiğiniz anda, pardon beşinci levele geçtiğiniz anda arkadaşlar direkt ödülün kaskını da alıyorsunuz takımın. Ondan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. onuncu levelde böyle bir tane arkasında meyveler, zebzeler dolu bir çanta var. Kaplaması çok şık gerçekten. Çok eğlenceli, çok güzel bir sezon olmuş. Hemen on üçüncü levele geçtiğimizde tık diyor, paraşüt kaplamamızı da veriyor arkadaşlar bize. Ekstradan orada bir de tabii ki U C ödülleri var elit açanlar için. Bu avatarımız arkadaşlar ve on beşinci levelde şöyle bir emoji veriyor bize. Sürümcü danslarına çok benzer emoji ve çok harika bir emoji. Gerçekten gerçekten mükemmel olmuş. Çok dandik silah, böyle kılıç çekmeler falan filan birkaç sezondur gerçekten bıktırıyorlardı bizleri. İşe yarar bir sezon olmuş yani bu sezon. Yeni bir uçak kaplamamız arkadaşlar. Patır patır üç levelde bir, beş levelde bir yeni bir tane ödül alıyoruz. Bu da yirminci levelde alacağımız uçak kaplaması arkadaşlar. Yine böyle meyveler, orman meyveleri renklerinde bir uçak kaplaması olmuş. yirmi beşinci levele geldiğimizde böyle bir repar desenli bir takım elbise. İlk defa galiba Royal Pass'ların içinde böyle has bir erkeğe özel bir kostüm gördüm diyebilirim. Bilmiyorum, daha yakın zamanda hiç hatırlamıyorum. Direkt erkek olarak, yani bu yüz levellerden filan bahsetmiyorum. Bu da kostümümüzün emojisi arkadaşlar. Bir otuzuncu levelde veriyor bu emojiyi. Bir tane el bombası kaplaması var. Burada hemen patates servis ediyor. El bombası skinini hah gösterdi, tamam. Bu da el bombası skini arkadaşlar. Bu bir lahana galiba. Lahana ya da marola benzeyen bir el bombası skini kaplamamız otuzuncu levelde yine bizlerle olacak. otuz beşte Q B S'i alıyoruz. Q B S'i görmüştük zaten. kırkıncı levelde arkadaşlar mükemmel. Gerçekten çok güzel bir M on altı A dört kaplaması. Çok şık olmuş. Biraz düşmanlara böyle yerimizi belli edecek renk tonlarında ama olsun. Çok şık olmuş gerçekten. Bu tarzlarda yükseltilebilir bir silah bile olabilirdi yani. Hızlı hızlı geçiyoruz arkadaşlar. ellinci levele geldiğimizde arkadaşlar fragmanda gördüğümüz son set kızartma patat-, patates kızartması kafalı bir kostüm arkadaşlar. Silahla çok güzel uyum içerisinde. Bu galiba biraz önceki patates emojisi, patates kızartması çıkartan emoji. Bu silah, bu kostümün emojisi arkadaşlar. Hah, şimdi tekrar geldi bakın oraya. Aynen, şu an daha yakışıklı oldu. Burada daha net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Ha, çantaların bir, iki, üç seviye halleri arkadaşlar. Birinciyi gördünüz. İkinci seviye ve üçüncü seviyede böyle oluyor. Şu yukarıdaki kostüm. Ha, bu kostümler biraz dikkatimi çekti.
Bunları nereden alıyoruz acaba? Bunlar da büyük ihtimalle sandık hediyelerinden bir tanesi olabilir. Çünkü görünmüyordu. Fragmanda vardı ama haritanın içerisinde neden göremedik bunları? Sezonun içerisinde tabii ki daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Askeri sandık yazıyor. Orada askeri sandığa kafanız takılmasın. Beta serverda hep bu askeri sandığın içerisinde görünüyor. Burada arkadaşlar Royal Pass'ı açtığımız zaman kazandığımız ödülleri gösteriyor. Yine yukarıda haritadaki ödülleri gösteriyor. üç yüz altmış U C'lik bir geri dönüş olacak diyor. Yani bir kere Royal Pass almanız arkadaşlar aslında hepsine yeterli oluyor. Hepsini tamamlıyor. Sürümcü dansına bakalım. Sürümcü danslarına devam arkadaşlar. Galiba tüm sürümcü danslarını tekrardan bize geri verecek oyun. Şu an yine devam ediyor. Eksik kalan almadığınız sürümcü danslarını almaya devam edebilirsiniz bu sezonda da. Elit açtığınız zaman Royal Pass'ı diyor, bir tane emoji seçebiliyorsunuz diyor. İşte bonus itemler var diyor. Şurada görünen arkadaşlar iki tane set var. İkinci sezondan uçak kaplamaları filan vesaire. Bunları acaba direkt bedava mı verecek? Onu biraz kafamı karıştırdı. dokuz yüz altmış U C biliyorsunuz elitlerin fiyatı. Bunları da ne yapacağız? İlerleyen zamanlarda zaten birkaç gün kaldı şu an yeni sezonumuzun başlamasına. Hepsini beraber göreceğiz diyor. Vesaire vesaire arkadaşlar. Yeni sezonumuzun rank ödülleri arkadaşlar ve birden elliye kadar alacağımız Royal Pass ödüllerimiz bunlar kardeşlerim. Çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bir önceki videoya geçin ve Royal Pass çekilişimize katılın. Bu videoda da arkadaşlar U C çekilişi yapıyorum. Toplamda yüz yirmi U C her videomda veriyorum. Katılmak için yap- yapılacakları biliyorsunuz zaten. Bilmeyen kardeşlerim için ben tekrar söyleyeyim. Kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, videoyu sonuna kadar izledikten sonra like atıp yorum kısmına mesajınızla beraber herhangi bir mesaj olabilir video ile alakalı ama U C abi, Royal Pass abi, katıldım abi gibi mesajlar çekilişe katılamıyor, bilginiz olsun. Sonuna I D'nizi eklemeniz yeterli arkadaşlar. Bir sonraki videoda hemen Royal Pass, pardon Royal Pass diyorum, U C çekilişini yapıp kazanan talihli kardeşimize gönderiyorum hemen U C'lerini. Yarın bir nokta altı güncellemesi geliyor arkadaşlar. Yarın yoğun bir gün olacak. Akşama kadar galiba sizlerle paylaşımlar yapabilirim. Takipte kalın, bildirimleri açmayı unutmayın ki çünkü her videodaki Royal Pass çekilişlerini kaçırmayın kardeşlerim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.